Mersin'de düzenlenen Uluslararası Turunçgil Kongresi etkinlikleri sürüyor. Ulusal Turunçgil Konseyi Başkan Vekili Kemal Kaçmaz, yeni çeşitlerin neler olabileceği, zirai mücadele gelinen noktalar, soğuk muhafaza, hasat sonrası uygulamalar gibi konular bilimsel toplantılarda masaya yatırılıyor. Mersin'de organize edilen on dördüncü Uluslararası Turunçgil Kongresi çeşitli etkinliklerle devam ediyor. Yenişehir Atatürk Kültür Merkezi'nde gerçekleşen kongreye otuz ülkeden yaklaşık beş yüz bilim insanı ve sektör temsilcisi katılıyor. Organizasyonun ikinci gününde, dünyadaki turunçgil üretimi, tedarik zinciri ve pazarlama sürecine ilişkin seminer ve toplantılar düzenleniyor. Yeni çeşitler masaya yatırılıyor. Ulusal Turunçgil Konseyi Başkan Vekili Kemal Kaçmaz, Anadolu Ajansı muhabirine, organizasyonun beş salonda düzenlenen bilimsel oturumlarla devam ettiğini söyledi. Turunçgilin geniş olarak ele alındığını anlatan Kaçmaz, şöyle konuştu. Narenciyenin üretiminden tüketiciye uzanan süreçteki evreleriyle ilgili konular gündeme geliyor. Yeni çeşitlerin neler olabileceği, zirai mücadele gelinen noktalar, soğuk muhafaza, hasat sonrası uygulamalar gibi konular bilimsel toplantılarda masaya yatırılıyor.
With these uh, borrow concentrations. The parameters analyzed, the uh, species tested can be classified uh, from the highest to the lowest tolerance in, in uh, sorry, orange, mandarin, and lemon trees.
Narenciyenin üretimden nihai tüketiciye kadar olan süreçteki bütün evreleriyle ilgili konular gündeme geliyor. Yeni çeşitler neler olabilir? Zirai mücadelede yapılan gelinen noktalar nelerdir? Soğuk muhafaza, hasat sonrası olan uygulamalar nelerdir? Buna benzer konular bu bilimsel toplantılarda masaya yatırılıyor. Ve birinci ağızlardan son altı yılda dünyada turunçgil sektörüyle ilgili yapılan çalışmaları burada biz birinci ağızlardan dinleme fırsatı buluyoruz. Ve bütün sektör faydalanıyor. Üreticiden zirai ilaç bayisine kadar herkes bu kongreden istifade ediyor.